Dostlarım, Cumhuriyet'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Keyiflerimiz daha da güzeldi. Ee, inşallah daha da e, düzelecek. E, Metin ikiye kayıt olmak istiyorsanız aşağıda kayıt linklerimiz var. Sponsorumuzdan da yüzde on e, hızlı, yüzde on pardon yüzde on indirimli ve hızlı alışveriş yapabilirsiniz.
Hadi bakalım başlasın.
Sizi bezdirsin. Pistol king kafa gezdirsin. Pini dijile işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Siz gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklaman. Yok olur kombinin on biri görmeden çok çevik Porsche der tam ekip yol verin işin sonu Dijipin. Dijipin, Dijipin.
Arkadaşlar yedi yaptık dönüşüm kıyafetimizi. sekiz deniyoruz efendim. Yandı efendim. Tekrar yedi deniyoruz efendim. Yandı efendim. Görüşürüz efendiler. YouTube'um kızmayın, siz siz hallediyoruz diyor. Vallahi size de halledemiyoruz YouTube'um. Hani siz siz hallediyor diye kızmayın. Sizde de halledemiyoruz. Ben şimdi yüz on üçüm. Ben bunu dokuz basamıyorum. Bunun altı yedisi değişme vakti geldi mi sekiz oldu. Bunun altı yedisine bir yalandan yirmi beş S T R geldiydi, kaldıydık. Bunu değişir mi bunun altı yedisi? YouTube'um. Ne diyorsunuz? Twitch'e bir konuşayım. Arkadaşlar elli S T R getirme sanatına hoş geldiniz. Buyurun elli S T R'yi hep birlikte getirelim. Önce ateşin gücü gelir. Hiç canınızı sıkmayın. Şimşek atış beş. Hiçbir işe de yaramaz. Şimşek. Neydi la bizim iyileştirmenin skill'i? Şimşek çağırma. İzle. Buzun gücü bir. Çok yakın. Çok yakın arkadaşlar. Buzun gücü bir geldi mi elli S T R çok yakınsınız demektir. Bunu da asla unutmayın. Yarı insanlara beş. Bu çok yakınsın demek elli S T R'ye. Çok yakınsın demek. Bir beş tane daha istiyor item. İtem bir beş tane daha istiyor arkadaşlar. Bir beş daha alırsak gelir ama. Yo item ben anladım itemin çünkü gelen ürünleri. S T R hiç göstermedi. Direkt diyor ki elli tam oran geleceğim diyor. Bir de yarı geldi ya. Yarı ve buz geldi. Alicim diyor. Bir birazcık daha diyor. Şimdi buradan attık. Buradan itemi ısıttık. Getirmek için bu bölgeyi almanız lazım. Yani bu detayı da söyleyeyim. Burada ısıtıyoruz. Buradan da atıyoruz. Bak. Bu ne la? Ne güzel duruyor değil mi dostlar? Lan ne güzel duruyor lan. Ananı satayım ne kadar güzel geliyor göze insanın defansif. Lan niye benim gözüme çok güzel geldi bu? Patronların saldırısını azaltıyor. beş. Ama beş değil. Normal saldırısı. on beşte büyü. Bekle kapat ben hasarım. beş toprağın gücü dört yüz elli H P.
Ateşli ok hasarı. Aa! Okçu mu yapsam çarı? Ya salak salak efsunlar. Düşüş direnci, toprak direnci. Düşüş direnci on beş. YouTube'um. Bir beş de sizsiz atacağım. Beyler vallahi abdest yani bir sıkıntı var YouTube. Şu beş taneyle gelirse YouTube'um sizsiz atıyorum. Vallahi artık bir şeyler konuşmamız lazım. YouTube'um sizin bir suçunuz yokmuş. Yine gelmedi YouTube'um. O yüzden dedim ki sonuncularda YouTube'uma atayım dedim. YouTube'umla birlikte atalım dedim. Gelirse o kardeşlerimle sevinelim dedim. Hadi bakalım YouTube. Sizle alakalı değilmiş. on beş tane de sizsiz attım olmadı. Hadi bakalım. on beş büyülü saldırı. Pardon onmuş affedersiniz. kırk büyülü saldırı. Ama büyülü saldırı değil, düz normal saldırı istiyoruz ya biz. Oyunum. Büyülü bize yaramaz. Normal olsaydı iyiydi. Bu da ama yirmi. <laughs> Vallahi yakın güzel gösterdin de yirmi de çok mütevazi oldu oyunum. on düş istiyor sana. Tamam. Bu şekilde kapanış mı yaptık? Hepimiz de bitti. Ama en çok burada yaklaştık. Arkadaşlar bizim tekelci bir arkadaş var. Tekelci Özgür. Sarhoş yakaladım dedim. elli S T R getir. Bir von vereyim dedim arkadaşlar. Kandırdım. Zaten sarhoş tekelde. Ondan hemen gece vakti şu an ayarladım, çözdüm. Bir ona kandıracağım şimdi onu. Zırhımızı aldık. Zırh şimdi güzel oldu işte. İşte şimdi güzel oldu. Bakayım kuşağı yok. Bir kuşak çözelim şunu. Özgür dur dur kandırmadım bir vonla gel. Bir kuşak ayarlayayım ona. Arkadaşlar çok tat, tatlı bir iş yaptık. Bir hidra kestik kardeşimize. Bir efso elmas aldık. iki won. Ee, hidra kesim işlemleriniz yapılır. Çarınız şampiyona atılır. Hemen beş dakikada hazır edilir. Buradan da taş sanatı, rastgele, beyaz inci, kemgöz, rastgele, bilgilgelik, kırmızı dal, ay özütü, biletin, süs taşı, rastgele, General Yongan. Ee, burası kötü çıktı. Beşinci yerde diyorlar. Ha, burada da varmış. Zaten bir şey çıkmıyor ki. He, zaten bir şey çıkmıyor yani. beş. Lan satsa mıydık sandıkları lan? Arkadaşlar galiba biyoloğumuzun so- şeyimizin, lanetimizin, kitabımızın sonuna geldik. on beş kitabı topladım. Teşekkürler biyolog bey. on beş kitabı topladım. Darısı kitabı olmayan kitapsızlara. Ya burada da büyük bir anlam var. Dostlar biyoloğu bitirdik de. Aman diyeyim farmıyım yapmadım sanmayın ha. Aman diyeyim sanmayın ha. Para da var. Biraz sandık da açtık. Hani farmımı yaparım.
Ne veriyordun dayı sen bize? Saldırı hızını beş puan arttırdın. Buradan da ihtişamlı abonos. Eldiven. Teşekkür ederiz Başakko emmi. Arkadaşlar sandıkları biraz açmışım. Özür dilerim, affedersiniz. on tane açtım arkadaşlar. doksan iki M paramız vardı. Buna güvenebilirsiniz. Bir on tane açtım. on tane de sizin için açayım. on M, on M, on M, on M, otuz M, on M, on M, otuz M, on M, on M. Bayağı kötü çıktı YouTube'un sizin için açtık. doksan iki M paramız vardı. yirmi beş won da burada paramız vardı. İnşallah iyi çıkar arkadaşlar. Ben açıp geleyim. Arkadaşlar Yakutları hep tek bir isimden aldık. Ee, direkt Müka alıyorum. Terto çok pahalanmış. kırk bir won daha borcumuz olacak arkadaşlar. kırk bir won borç. kırk bir won borcumuz olacak arkadaşlar. Böyle bir alışveriş yapıyoruz. Allah'ım sen büyüksün. Çok uğraştık. Ee, bu sektöre çok uğraştık gerçekten. Ne demiş bakalım? Yarın okey. Okey. Borcumuz var arkadaşlar. Ee, kırk bir won yarın ödeyeceğiz inşallah. Onu da not alalım. Ee, şöyle bir durum olmuş arkadaşlar. Normalde biz biliyorsunuz e, yakutlarımızı ilk tertoları yakarken yirmi yedi wonlardan falan alıyorduk. Artık bu fiyat. Yani artık bu son denememiz. Bu gerçekten son denememiz. Ee, bir yerlerimizi yırttık yapmak için. İnşallah başarılı bir sonuç görürüz. Arkadaşlar Ninja'mızda denemiyoruz tabii ki. İlkay ve Çağrım da burada. Onlar da enerji, pozitif enerji olarak buradayız. Şamanımızdayız. Ee, daha fazla kurşun artık sıkabilir miyiz bilmiyorum. Güzel şamanım, canım şamanım, bebek şamanım, güzeller güzeli kızım, fıstığım. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Bak ninjamızdan umudumuzu kestik. Sen bizim canımız ciğerimiz ol. Sen ol. Kusursuz artık görelim. Lütfen kusursuz artık görelim. Şöyle güzel bir tık da patlatalım. Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür. Çok şükür Allah'ıma. Kusursuzu gördük sonunda, kusursuzu gördük. Çok fazla zararımız var. Çok fazla zararımız var. Çok fazla zararımız var. Bunun altıda altısı döndürür mü? Herhalde döndürür. Herhalde döndürür. Herhalde döndürür. Rica ediyorum. Tekrardan bizi bu duvar derdiyle uğraştırma. Duvar derdiyle uğraştırmadan bize güzel bir yakut. T G N kardeşim de abone olmuş. T G N kardeşim de abone olmuş. E, teşekkür ediyoruz ona da. Siz de Twitch'e bekliyoruz arkadaşlar. Evet dostlarım. Geldik. Bismillah.
S T R ort zarara direnişi gördüm. İşte, işte, işte bu sonunda. Sonunda lan. Sonunda. Sonunda. Çok uğraştık. Çok uğraştık. Çok battık. Çok çıktık. Anasını avradını sattığımın oyununda. Çok fazla uğraştık. Çok fazla uğraştık. İlk ay denediğimde çok pişman oldum. Dedim ki yani kaderi başkasına bıraktım. Hani ilk ayda doğum. Bunu dedim ben deneyeceğim. Bunu dedim ben deneyeceğim. Şaman da deneyeceğim. En iyisi oldu. Oh. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi bunda orta az. O kısmı çözmemiz lazım duomuzla. Onu çözdükten sonra yolumuza devam edeceğiz. Ama bu her türlü bizim şu an meleğimizi e, keyiflendirecek. Çağrı'ya çok teşekkür ediyorum. Çağrı dedi ki ben geleceğim, bu iş olacak dedi. Ve bu iş oldu. Oh. Ya Rabbi şükür. Ya Rabbi şükür. Dostlar biliyorsunuz ki bunu ilk denemelerde de bu şekilde yapmıştık. Yakut alayım yazmış serseri. Lan el, lan neyse. Ben arkadaşlar burada prodüksiyon yapıyordum. Elması, elması ver. Şimdi YouTube'dayken elması öyle dur. Anlamadı ki. Al şu elması bile. Heh, ticaret. Şimdi arkadaşlar ee, bu Yakut'u hangimiz hangimiz takarsa ikimiz de güçleneceğimiz için e, biz zaten başında da böyle anlaşmıştık. Şu an bizim bu Yakut'un payını ödeyecek bir gücümüz yok. Ama ortalama olarak buna bin dört yüz won dersek, elmasa da, elmasa da yedi yüz won dersek arkadaşlar, gideceği sunucuda hani uyduruyorum Ruby'ye gittik ya, Ruby'ye gidince buna bin dört yüz buna da yedi yüz desek yine bire iki pay gibi oluyor. Şu an burada Yakut çok pahalanmış. Bu son iki günde çok pahalanmış. Ama gideceği yeri düşüneceğiz zaten. E bu da sonuçta biz meleği beraber yapıyoruz. Şimdi meleği biz dokuz dakikada yapıyorsak bununla birlikte sekize düşerse yine kar. E biz de Hidra olarak güçleneceğiz arkadaşlar. Ve çarımızın kusursuz bir elması olmuş olacak. Hani burada sıkıntı biraz şey, Yakut'u yapmak zor olacak. Tekrardan Yakut'u yapmak zor olacak. Ama belli olmaz, fırsatlar. Belki hazır Yakut alabiliriz. Belki Miko yapabiliriz. Kusursuz elmas. Sonuçta bizim projemiz hep neydi? beş K wonluk bir çar yapabilmek. E, yedi yüz elli, yedi yüz elli, bin beş yüz. Ortalama fıttırı vızıklardan da beş yüz, iki bin. Şöyle de birlikte iki bin yedi yüz. E, hatta yancıklarla birlikte üç bine doğru yaptığımız para geldi arkadaşlar. Hedefimizden iki bin won uzakta kaldık. E, hayırlı uğurlu olsun. Hem ortimizin çok güzel bir yakut oldu. Bizim de çok güzel bir elmasımız oldu. Arkadaşlar Yakut'tan sonra Azkaban kardeşim Harry Potter'dan gelmiş. Azkaban'la Harry Potter'dan gelmiş. Alim dedi bir sen dedi gel dedi, salıyorum ben dedi. Bakır kolye var böyle on kritikli. Bu da yine on kritikli böyle güzel ürünler yapmış. Alim dedi ben salıyorum dedi. Teşekkür ediyoruz kendisine Azkaban tutsağına. Eyvallah kardeşim. Ee, Çarı çıtırında bırakmak lazım demiş. Azkaban herhalde biraz takıldı. Şampiyon falan kasamam dedi. Saldı herhalde. Ee, teşekkürler Azkabancım. As Askancım yazdım, o kendini artık anlasın. Burada on iki zırhlar var tabii ki. Ee, çok teşekkür ediyoruz Azkaban. Böyle itemleri de göstereyim size arkadaşlar. Şimşek kombin. Ee, Şebnem'i de vallahi tüketirim. Dur Şebnem mi Şebnem yerime alayım. Heh, şurada Şebnem lootumuz. Az önce bu arada bir alev çıktı. Ee, kusursuzdan önce meley loot'unu size göstermeyi unuttum. yüz on tane meley sandığından on altı won çıktı. Bir de bir alev çıktı arkadaşlar. Dünyanın en kötü açımı oldu. Arkadaşlar bu elması nasıl basacağız ya? Biraz fasulyem var da. Nasıl basacağız bu elması? Vallahi bir planım var. Bir tane kür var kafamda. Olursa olur. dört olması lazım şimdi. beş olması lazım. Olmadı. Burayla olması lazım. Oo, bit, şimdi bittik. Pembe fasulye bunu töbe yapamaz. Pembe fasulye bunu töbe. Pembe fasulye bunu yapsın. Mümkün değil, pembe fasulye bunu halledemez. Lan benim yüzümden mi olmadı acaba? Ama pembe fasulyeye niyeyse güvenemiyorum ya. Fasulyemiz yok. Ha varmış şurada bak. Şurada biraz fasulye buldum. Ee, biz bunu nasıl basacağız? He? Nasıl basacağız biz bunu? Fasulye yok. Arkadaşlar elmasımız sonunda artı altı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Hidra için çok güzel olacak. Bir de arada kendini bilmezler dalıyor malıyor. Biraz da onlar da keser. Kapışmaya birazcık daha yönelik oldu. Ve hani mesela ninjamızı bir takas edeceğimizde bir e, ne bileyim belki direkt çara çar takas ederiz. Bu ninjamızın değerini arttıran bir ürün. Kerem'e sordum eski karıma bunu nasıl sökeyim diye. Kerpeten alma direkt sağ tık delikanlı söküm dedi. Deneyelim. Sökemedik. Sağ olasın. Şöyle ilk güzel simyamızı çarımıza monteledik. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kor çarkı geliyor. Yakut'u yapamayız dedim ama belki kor çarkından yapabiliriz. Belli olmaz. Şu an Yakut'ta da zaten altyapımız da var yani gördüğünüz gibi. Hani belli olmaz. Ama Yakut'a bir süre ara vereceğiz. Planlarımız ee, yeşim ve de safir. Safiri de satmaya çalışabiliriz. Buralardan bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Buramızda biraz var. Bakalım şu kor çarkı hayır ola, sabah ola hayır ola. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.